Evet İrfan Bey. Televizyonumuzda bir sıkıntı var. Sinyal yok.
Sinyal geliyor gidiyor.
Geliyor gidiyor ve sinyal yok işaretini aldık.
Evet. Yani Sat bin dört cihazımızla e, bakıyoruz, kontrol ediyoruz.
Ee, evet.
Bak gördüyseniz geliyor gidiyor.
Şöyle parlamadan çekelim biz bunu.
Heh.
Şöyle çekelim. Evet.
Yani gelip gidiyor.
Hı hı.
Muhtemelen ya kablodan ya L N B arızası var.
Evet.
O da çanağa çıkıp orada L N B'yi kontrol edeceğiz tekrar.
Tekrar bu cihazla kontrol edeceğiz değil mi?
Tabii bu Sat bin dört uydu cihazıyla kontrol edeceğiz.
Evet.
Yani L N B değiştikten sonra muhtemelen düzelecek.
Tamam. Ee, bu, bu şekilde bu makinenin özelliği uydu sistemiyle bağlantı kurması bu değil mi?
Tabii. Aha, tabii tabii tabii. Sinyal alıyoruz şimdi. Bak. Geliyor gidiyor bak farkındaysanız.
Evet.
Heh. Şu anda Sat bin dörtte zaten şarjı bitti.
Şarjı şu anda bitti.
Şu anda bitti.
<laughs> Evet. Sinyal yok işareti verdi ve biz de televizyonun bazı parçalarını değiştirdik. Fakat yine sorun çözülmedi. Sorun çözülmeyince bu kez neden olabilir? O zaman L N B'den olabilir düşüncesiyle nasıl yapacağız? Cihazı bir kontrol edelim. L N B çift olan bu kısım, şu kısım bak. Şöyle. Televizyon, televizyon yeni olmasına rağmen sinyal yok işareti verdi ve televizyonun bazı parçalarını değiştirdik fakat sorun çözülmedi. Biz de L N B'den kaynaklar düşüncesiyle servis çağırdık ve şu anda servis bu işe bakıyor. Evet. L N B cihazı bu. Bu çiftlisi olan. Biz bunun yerine şu anda tekli taktırdık. Şu şekilde. Bunun çiftli olan, şu çiftli olan kısımlar şu an itibariyle piyasada altmış seksen arası değişebiliyor. Tekli olursa da otuz ile elli T L arası değişebiliyor. Artı servis ücreti. Servis ücreti de yetmiş ile yüz arasıymış. Biz yetmiş T L'ye servis hizmetimizi gördük. Tabi uzak olursa belki fiyat değişebiliyor. Şu şekilde L N B cihazımızı bazen gelip bazen gidiyordu. Genelde bunların bozulmasının genelde sorduğumuz kadarıyla ee, şimşek daha fazla etkili olduğunu, çünkü uydu sistemiyle bağlantılı olduğu için şimşek çakması neticesinde bu işin daha çok ortaya çıktığını ve bozulduğunu söyledi. Bizim garantili olsun değiştirelim dedik. Ve bu şekilde de değiştirmiş olduk.
Evet. Arızamız L N B'deymiş. Servis geldiler. İrfan Bey geldi. Buradaki L N B'yi değiştirdi. Ve işi tamamlamış oldu. Şu an itibariyle sıkıntı yok. Evet. Herhalde geldi, değil mi İrfan Bey?
Aha, şu anda tamam. Arıza giderildi.
Arıza giderildi.
Arızamız L N B arızası. L N B değişti şu anda.
Evet. Sıkıntımız yok.
Şu anda yok. Tamamdır.
Tamam.
Naci.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.